Kezban'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün fırında palamut yapacağım. 2 adet palamutum var. Büyük palamutlar. Yağlı kağıt serili fırın tepsime 5 adet küçük boy soğanım var. 1 adet limonum var üzerine koymak için. Öncelikle balıklarımı tuzlayarak başlıyorum. Balıklar büyük olduğu için bayağı tuz götürdü. Güzelce yıkadım. Suyunun süzülmesi için kevgire bıraktım. Şimdi soğanlarımı doğruyorum. Şöyle halka halka. Soğanlarımı tepsime dizdikten sonra balıklarımı diziyorum arkadaşlar. Tuzlamış olduğum. Balıklarımın üzerine limon dilimliyorum arkadaşlar. Tam palamutun mevsimi. Şöyle üzerlerinden birazcık da sıvı yağ gezdiriyorum.
200 derece fırında kızarana kadar pişireceğim. Balıklarım pişti arkadaşlar. 200 derecelik fırında yaklaşık yarım saat pişirdim. Fırının ısısına göre, ayarına göre değişebilir. Servis tabağıma alıyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Palamutun tam mevsimi, deneyecek arkadaşlara afiyet olsun.